Actual. Target is in the main house. You have execute authority.
Bravo 6. Going dark.
Evet kankalarım, buralarım, hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandan beri böyle çok soru alıyorum. İşte Delta Force ne zaman gelecek, çıkacak mı, artık gelsin, çıksın, biz de oynayalım falan. Bu tarz soruları çok fazla aldığım için bu videoyu çekiyorum ki artık bana <laughs> sormayın diye. Aslında birkaç gün öncesinden çekecektim ama zamanım olmadı. Şimdi kankalar, oyun Twitter'da açıklama yaptı, paylaşım yaptı. Oyunun çıkış tarihini söyledi. 21 Nisan'da çıkacak. Öyle diyorlar. Şimdi belli olmaz, biliyorsunuz ki Ocak'ta gelecekti oyun normalde ama ertelendi. İşte yaza dediler, 2026 diyen oldu, yaz sonu diyen oldu. Ben genelde Nisan diyordum çünkü App Store'da Nisan olarak görünüyordu. Şimdi 21 Nisan'da çıkacak. Buraya zaten ekrana şeyini koymuşumdur. Tarih değişir mi, bir erteleme gelir mi, onun hakkında bir bilgim yok. Oyun dünyası bu, her zaman olan şey. İşte bakın Ocak'ta çıkacaktı, Nisan'a. Şimdi Nisan 21 oldu. O da ertelenir mi bilmiyorum. Yani ertelenirse o hemen deriz de. Belli olmuyor. Bizim öyle dememiz de bir şey değiştirmiyor. Olabilir yani. Hani ertelenebilir. Ama şu anki çıkış tarihimiz, merak edenler için Delta Force Mobile'in çıkış tarihi Nisan 21. Onun haricinde bir çok soru daha alıyorum. O da şu. İşte globale gelince hesaplar sıfırlanacak mı? İlerlemelerimiz sıfırlanacak mı? Paralar sıfırlanacak mı? Depo sıfırlanacak mı falan. Arkadaşlar tabii ki de sıfırlanacak. Yani globale geldiği zaman herkes eşit şartta başlaması lazım oyuna. Öyle bir dünya yok yani. Hani senin burada 50 milyon depo değerin var, 20 milyon paran var. Globale gel, o şekilde oyna, öyle bir şey yok yani. Millet herkes eşit şekilde sıfırdan başlayacak. Bu kadar basit. Kısa bir video olsun. Burada bitiriyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Gameplay'ler falan gelecek. Yani video var ama işte editlemedim, düzenlemedim. Onları yapmam gerekiyor. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.